Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi abisi Part.
Part 12.
Diyeceksiniz ki bu hıyar abimiz neden bere taktı evin içinde? Çok haklısınız arkadaşlar. Bunu birazdan söyleyeceğim ama onun öncesinde
Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı unutmuyoruz. Takip etmeyi unutmuyoruz. Yorum yazmayı unutmuyoruz. Sizi çok seviyoruz. Videomuza başlıyoruz.
başlayalım başlayalım da bu bere kafada durmuyor ki. Bir dakika. Çok da kötü oldu da. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yamuk bu arada.
Bir sonraki video ne olsun onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorum kısmından.
Biliyorsunuz artık Derin'e de kanal açtık. Derin kanal ismi Derin Taş. Ona da abone olabilirsiniz. İkimizin kanalı, yedek kanalımız yani. Oraya da 2-3 haftada bir video gelecek. Şimdi videoya geçelim o zaman. Haydi.
Efendim. Nasıl gülüyorsun herkes? Ya bu ne ya?
Bugün Derin çok hoşuna gidecek bir yerdeyiz. Yani hoşuna gidecek, bayağı gidecek hoşuna. Okul olabilir mi? Cemil olabilir mi Cemil? Derin bugün sana ne oluyor sence? Bir düşün. Hadi Derin, hadi zamanı sabah akşama kadar seni mi bekleyek?
Akşam.
Hadi.
Bilmiyorum.
Düşün. Hiçbir şey bilmiyor bu da ya.
Okul mu?
Hayır. İnşallah belanı. Arkadaşlar bugün Derin'e penguen saldırıyor. <laughs>
Ay, tatlı penguen benziyorsun. <laughs>
Bir dakika, gülme gülme, komik bir şey yok.
Bu yüzden çekerim şunu.
Komik bir şey yok. Komik bir şey yok. Arkadaşlar bugün bereyi o yüzden taktım. Bugün kutuptayız, soğuktayız ve ben bir penguenim bugün. Şapka da o yüzden beyaz. Yani ne alakaysa penguen.
Üstte bayağı uyumlu.
Haydi bakalım, penguenim ben. Sen bir dakika ya.
<laughs> Devirdi.
Penguenim, tamam mı? Sen de kutupa niye geldiysen artık et toplayacağım kutupta.
Et toplayacağım.
Neyse tamam, kutuptasın ya, boş ver. Gel buraya gel. Kutuptasın diyelim.
Bekle. Sen kulübün içindesin, böyle böyle göz.
Şşş, Derin kalk bir ayağına. Tamam mı? Sen kutupa gelmişsin. Üstünde çanta var sanki, böyle geliyorsun. Tamam mı? Oh ay yoruldum deyip oturuyorsun kutupta. Kutup, Antarktika'dayız bugün. Tek başınasın. Sonra iğrenç bir penguen saldırısına uğruyorsun. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Derin çantayla geliyorsun dedim. Daha 2 saniye olmadı ya. Haydi 3, 2, 1 kayıt. Gel bakayım. <laughs> Ya oğlum ne gülüyorsun ya?
Penguen böyle.
Ya sen boş ver penguenin nasıl durduğuna. Sen yürü hadi.
Tam hepsi komiğime geliyor.
Hadi hadi. Gel gel. <laughs> Lan gel artık. Hayda bu böyle bok yedik ya.
Altında da siyah çorap var penguen.
He siyah çorap var penguenin altında hadi. Şuradan gel biraz. 3, 2, 1 gel. Ya ne gülüyorsun, beni de güldürüyor.
Ama komik.
Bakma ayağıma, niye bakıyorsun ayağıma? Hadi hadi başla. 3, 2, 1 kayıt. Otur sen biraz, çantandakileri falan çıkar, ben bekliyorum. Ya otobüste misin tutuyorsun sen? Ne yapıyorsun Derin? Çıkar çantanı.
Çanta tutuyorum.
Hadi.
PG bana her şeyi öğretiyor. Açalım.
Geleceğim birazdan. <laughs> Ya.
Peki şapka takmış.
Soğuk hava o yüzden. Penguen geliyor şimdi. 3, 2, 1. Ya direkt. Abi penguen nasıl saldırır ben bilmiyorum ki ya. Hadi pembe terlikli penguen geliyor. Pembe terlikli penguen. Penguen böyle yürümüyor mu oğlum?
Böyle aynen. Böyle böyle gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Peki böyle yürüyor. La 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 la.
Tamam bak penguen saldırıyor, sen de kapını direkt kapatıyorsun. Eline mızrak alıyorsun. Yapıştırıyorsun penguene. Hadi.
Hayır, severim ben onu. Üstüne atlarım.
Ben senin üstüne atlıyorum derim.
Hayır. Hayır.
Ağzının ortasına bir şamar yersin. Hadi hadi ha, benim dediklerimi yapmak zorundasın. Hadi 3, 2, 1.
Hayır yapmak zorunda.
Kapıyı kapasana ya. Penguen geliyor, sen de piknik yapacak. Penguen arkadaşları da çağırmış hadi.
Kapattım kapıyı.
Çağır gel gel dedim arkadaşlar.
<laughs> Ben kapıyı kapattım. Güzel de görüyor beni. Kapıyı tık tıklayın.
Tık tıklayayım mı? Penguen kapı mı çalıyor? Ya pardon, evde misiniz? Geleceğiz de biz. Hayda bu bölüm niye böyle oldu ya? Yine gülme tuttu bizi ya. Siz de gülün bari. Evet 3, 2, 1. Daha. Tamam derin sus artık hadi. Penguen geliyor. Bu ne?
Kapıyı kapatıyorum.
Bu mu kapı? Şuradan mı kapı? Kapıyı kapatıp şuraya gidip şu aradan mızrak alıyorsun. Vuruyorsun kafama haydi.
Kendi kafamı.
3, 2, 1 kayıt. Ya.
Takıldı.
Ayağım takıldı dur ya. Otur şuraya.
Hadi. Hadi.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin lütfen bak. Ya beğenin ya. Evet 3, 2, 1 başla. Ya. <laughs> Penguen sinirlendi he. Şu kapıyı düzgün kapa. 3, 2, 1.
Şak.
Aa!
Penguen.
Gerizekalı ne biçim vuruyor? Oğlum gerçek niye vuruyorsun? Uf, kaburgamı kırdın ya. Geç şuraya. Penguenin kaburgasını kırdın. Allah'ım tamam mızraktan başa alıyoruz. Tamam oradasın. Ben buradayım. Tamam mı? Böyle yapıyorsun şu.
Ne yapıyorsun Derin?
Mızrak bu.
Ya öyle mızrak mı olur Derin? Derin bak şu aradan böyle çubuk gibi bir şey çıkar böyle. Kılıç gibi, tamam mı? Ne demek?
Sen ben kendi kafama vurayım.
Sen niye kendi kafana vuruyorsun?
Sana kıyamam.
Haydi oradan çıkarıyorsun. Deyip çat vur.
Demedim pengeni. Pengeni sallıyor.
Penguenin kafası çok güzel bir kere. Değil mi? Penguen kafası güzel.
Hadi.
Evet, abone olan, aranızdan abone olan bir kişiye penguen kafasını hediye ediyorum.
Hadi.
Evet.
Penguen kafası.
<laughs> 3, 2, 1 kayıt. Ya salak, kendi kafana niye vuruyorsun? Ya Allah. Niye kafana vuruyorsun Derin? Götünü dönmesen çok sevinirim Derin. Duymuyor mu beni? Götünü dönme. Tamam öyle çıkaramazsın, doğru, yamuktur. Çek kılıcını, sonra penguenin artık bir yerine sapla. Yanlış yerlere saplama da lütfen ya, gözünü seveyim Derin. 3, 2, 1.
Yaman olmuyor.
Hadi dönme götünü, dönme, yamuktur. Dönme göt.
Da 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 da.
Hadi 3, 2, arkasından sapla. Tamam, ben birden arkama döneceğim. Penguen korkudan arkasını dönmüş. Sen de saplıyorsun hadi.
Sen git. Ben arkandan stop.
Tamam dikileceğim. 3, 2, 1 kayıt deyince hadi. 3, 2, 1 kayıt. Aa! Ya götüme niye saplıyor? Allah Allah, penguen götünü niye saplıyor? Nereye? Düzgün yere sok kılıcını. 3, 2, 1. Vurdun mu? Hissetmedim de çünkü. Hissetmedim. Bu sefer düşeceğim ben, tamam mı? Penguen saplamışsın, penguen yerde düşüyor. Sen penguene acıyorsun bu sefer. Vicdan azabı çekiyor pengueni yaraladığın için, tamam mı?
Penguen kafası.
Sonra penguenle arkadaş oluyorsun. Onu uyandırmaya çalışıyorsun. Ya bu ne saçma hikaye oldu. Hadi 3, 2, 1.
Dönsene.
3, 2, 1. Ya at gibi ses çıkardı. 3, 2, 1. Ya götüme saplama.
Gördüm ki.
Belime vur, kafama vur, orama niye vuruyorsun?
Ben de vurdum.
Ya. 3, 2, 1. Lan.
Ardından
Allah seni kahretmesin be. Belimi kırdın kırdın ya. Düzgün niye saplamıyorsun sen şunu ya? Oy, her şeyi ciddiye alıyor ya.
Penguen kafası.
Arkadaşlar horoz saldırısına uğradık bu sefer de. Haydi bakalım. 3, 2, 1. Ya bu horozlar ötüp ötüp duruyor. Hadi hadi 3, 2, 1. Sapla. Öldüm hadi öldüm. Penguen ölmüş, tamam mı? Geliyorsun. Vicdan azabı çekiyorsun, pişman oluyorsun. Buraya gel, pişman ol. Sonra uyandırmaya çalış. Penguen uyanıyor, sonra penguenle arkadaş oluyorsun. Hadi. Pengueni yaraladığın için pişmansın.
Hayır.
Uyandırmaya çalışsana derin, ağlayınca mı uyanacak penguen?
Penguen uyan.
Sesli uyandır biraz.
Ben sesli.
Hadi.
Penguen uyan.
Sesli uyandır biraz. İki oldu, iki söylüyorum.
Penguen uyan. Penguen. Tamam tamam.
Penguenin rahatı böyle. Penguen böyle pembe terliklerle oturmuş. Uyuyor hadi.
Penguen uyan. Penguen uyan. Penguen.
O kim be? Horozlar eve baskın yaptı.
Penguen uyan. Penguen uyan. Penguen.
Ya bir uyutmadın kardeşim ya. <laughs> Ne oldu? Elini mi acıttı? Sen pengueni öldürüyorsun sorun yoktu. Penguen elini acıttı mı sorun oldu? Ay zıkkım horoz.
Penguen. Penguen. Kalk kalk. Maymun musun?
Penguene maymun musun diye soru mu soruyorsun? Evet maymunum. Tövbe yarabbim.
Penguen. Penguen uyan. Uyan.
Uyu mu?
Uyan.
Uyu diyorsun penguene.
Uyan uyan.
Uyuyan penguene uyu diyor ya. Allah'ım yarabbim. Penguen şimdi uyanıyor. Tamam mı? Penguene sarılıyorsunuz ve büyük hikaye sona erer. Hadi bakayım.
Penguen. Penguen. Kalk.
Beni öldürdün ama seni çok seviyorum.
Canım arkadaş.
Bir dur dur bir kalkayım. Canım arkadaşım ne ara canın arkadaşın oldu? Horoz senin dilini keserim ha.
Penguen. Penguen. Penguen uyan. Seni kurtardım.
Kurtardın mı beni? Gebertiyordun lan beni sen. Tamam hadi barışmışız.
Penguenim. Canım benim.
Şu horozların kutupta ne işi var ya? Evet arkadaşlar, bu yeni bölümde böyle oldu. 12. bölüm bu şekilde oldu. Bence gayet keyifli geçti bu sefer. Biraz zorlandık ama bu sefer fena değil. Aferin çak.
Penguen horozlarını çağırmış.
Çak çak. Aynen penguen horozlarını çarpmış. Keyifli bir bölüm oldu arkadaşlar 12. bölüm. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Allah aşkına bir sonraki videoda ne çekelim onu yorumlara yazın. Yani ne istiyorsanız onu çekeceğiz. En çok gelen istek neyse onu çekeceğiz arkadaşlar. Çeşit çeşit video fikirlerini yazmayı unutmayın. Onları okuyarak video çekeceğiz. Bir sonraki Derin kanalına abone olmayı unutmayın. Yedek kanalımız Derin Taş. Ona da abone olursanız seviniriz arkadaşlar.
Abone olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.